Evet arkadaşlar, bugün bir maç yapacağız. Sevgili FIFA FUT Champions oynayacağım. Takımım bu şekilde. Werner'i yeni aldım. Sözleşmesi ha, sakatlanmış. Aubameyang görüyorsunuz, forvetlerim çok iyi. Evet, karşıda Lacazette var. Adam şeyi erkenden tamamlar. Bale, Fred, Martial. O stoperleri ağır. Bizimkiler hızlı. Arkaya akarız. Ona göre bir oyun planı düzenleyeceğiz ama işte FIFA bu sene defans yaptırmıyor gerçekten. Yani ben zaten defansta sorunları olan bir insanım.
Hello everyone and welcome.
Hücumu seven bir insanız.
What we can't complain about today is the weather.
Bu sene FIFA'da gerçekten defans yapmak çok zor.
Absolutely perfect playing conditions.
Siz de görüşlerinizi yazarsanız.
I'm Derek Ray, joined here on the commentary box as always by Lee Dixon, and we've got action from the Weekend League coming right up.
Aşkım şeyi kapatsan valisini.
I'll tell you what, Lee, this ought to be special.
Haydi oğlum.
Well, we know one thing about the FUT Champions Weekend League.
Saçma bir pas hatası.
It'll be competitive. There will be pressure, a lot at stake. Who's going to come out on top? I'm really looking forward to the game today, Derek.
Güzel.
Disappointing pass.
Yırtıl Werner.
Well, visionary passing.
Aa, ne yaptım ya?
Nothing positive comes of it, unfortunately.
Kusura bakmayın.
Nicely cut out.
Bunu yenerim ben herhalde ya.
Can they trouble the opposition this time?
Diye düşünüyorum. Şu bir.
There it is! And just the
Ama çok havaya girmiyoruz çünkü defansım rezalet. Havaya girersek
away. Is there to be a
Patlıyoruz.
aynen.
response from Vipers now? There needs to be.
Ama aşkım iyi de oynuyorum, görüyorsun bak.
Allah ben bilmiyorum.
Ya şu kalite bak, Batikent Spor. Şu iki. Şu olmadı.
Cleared away properly. Well, snuffing out the danger, but a corner coming up.
Kornerlerde şuraya atıp Werner'le
Played into the centre. And fisted away by the goalkeeper.
hedefliyorum ama.
Opportunity,
Abi Gomez misin, Messi misin? Aa, atamamış. Kahvemden yudum alayım.
Two up. Well, they've done so much work to get that goal ahead.
Ah, bu nasıl bir kahve aşkım?
Two goals ahead was there on a plate, and he's flopped it wide.
Mükemmel bir kahve.
Sevemedim biliyorsun ki kahveleri.
Untidy on the ball there, Nelson Semedo.
Saçmalama, kokusuna bak nasıl güzel. Ah, bir kokla bir kokla.
Okay.
Throw-in given.
Kokla.
Allah aşkına şu zürafa mürafa gözüküyor pembe ya. Şurada futbol oynuyorum ya. Verdiğin bana şeye bak ya, bardağa.
Davinson Sanchez.
Abi adamın savunma da benden kötü ya. Baksana yırtıldı. Git Lucas.
Lucas
Abi şu iki. Bu çok basit ya.
O da,
Niye böyle?
o da senin gibi savunma yapamıyor.
Savunma tamam yapamıyor da yani biraz da mücadele edersin ya.
Well, a second goal for them here.
Kimmiş bu, Rus mu ya? Spartak Moskova mıydı onun amblemi?
Aşkım savunma yapamıyoruz desek de çok da öyle abartı kötü değiliz yani. Oyunun savunması kötü. Yani takılıyor ya. Oradan öyle bir şey yok yani. Keşke benim sahada olsaydı da sizlere güzel stadımı da koreografilerimi gösterseydim. Lucas gelsene ya.
Gel git attın attın.
Attım attım. Hık. Aa, kaleciye bak. Ay kaleci diyorum. Oyuncu kaleci.
Aman diyeyim.
Yo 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 yo. Öyle bir şey yok.
Aman diyeyim.
Öyle bir şey var.
Ama gelişinden belli.
Ama iyiydi, ben
Tutmuyorsun adamı. Boş bırakıyorsun.
çeker sandım, çekmedi ya. Neyse atarız atarız. Lucas bir abi niye geride duruyor bu herif ya?
Oyuncu değişikliği.
Yok yok. Sen de ne gaddar teknik. Ha.
<laughs>
Ne yapacağım bilemedim ya. Defansta büyük sorunlarımız var. Allah'ını seven defansa gelsin ya.
Ben sıcak.
Ya bir de çıkarken çok top kaybediyorum aşkım.
Tamam.
Ayağa paslarla Barcelona usulü çıkmak istiyorum. Öyle ne yapayım? Yimpaş Yozgat gibi şey mi çıkayım?
Aha.
Ayağa paslarla çıkarım her zaman. Bundan hiçbir zaman vazgeçmem. Winning Eleven'da olsa. Hadi oğlum Aubameyang.
Hayır hayır hayır.
Aşkım heyecanla titriyorsun ya.
Mücadele et.
Ne yapıyoruz biz, şey mi?
Hemen bırakıyorsun adama.
Luna Park'ta mıyız? Mücadele et diyor ya. Bak tiki taka.
Hadi ortaya geçsinler.
Ge- geçmez aşkım onlar. Ben emir vermedikçe gitmezler. Aha. Neler yaşadık. Ya. Bu nasıl bir futbol anlayışımız var ya? Abi yok ya.
Ah, ah Kutay.
Defansta titredim ya.
Hayır hayır.
Yok yok. Bozduk. Deyip.
Kutay uzağa doğru fırlatsana.
Aşkım hayır, öyle futbol mu oynanır ya?
Al sana futbol böyle mi oynanır?
Allah Allah, biz Batıkent gücüyüz ya.
Bak bak.
Ayağa paslarla çıkarız her zaman defanstan. Rahat ol sen.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Risk her şeydir.
Allan.
A.
Al sana risk.
Ayağım hoca. Kudüs'ü.
Possession. Oh, a nice looking pass. Martial can be dangerous from this position.
Alisson.
Well, it didn't worry the keeper.
Abi defanstan çıkamadık ya gene.
Top class defending. Allan. Chance to do damage.
Uf.
It's in behind.
Evzü.
Be allowing a...
Ya.
What an opportunity! It's been Well, you dream of one v ones as players.
Hatayı affetmem.
He's had one and he's squandered it big time.
Hatayı affetmem hacı.
Couldn't keep it.
Bak gene defanstan çıkarken top kaybı ya.
Lacazette.
Fatih Terim en çok bunlara kızıyor işte.
Lacazette! Well, I think you could call that an escape. It looked a certain goal.
İyi çıktık.
Allan.
Hızlı.
Wijnaldum now.
Aha. Kendi kendine geçti.
And Aubameyang saw his pass gobbled up.
Ya paslaşamıyorum ya.
Not a huge chunk of added time. One minute.
Defans var lan burada.
Werner. Allan.
Çiçek gibi gittik be.
Ay Allah Allah.
Ya. Son koşma fazla oldu.
No time for cool heads.
Ne çabuk bitti ilk yarı ya.
Whistle is sounded for half-time.
Aşkım iki gol atabildik ama. Mbappe.
Seni her izlediğimde yeniliyorsun. Umarım yenilmezsin.
Ya gören de her seferinde yeniliyorum sanar ya.
Ben izlediğimde yeniliyorsun. Heyecan mı yapıyorsun?
Hmm. Çok heyecan yapıyorum.
Görüyorum hareketleri.
Görme.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Bak bak hareketlerimi görüyorsun değil mi? Bak kıvraklığa bak.
Sterling.
Aman.
Sterling.
Ya abi aslında tuttum o topu.
Well, he just couldn't make it happen.
Dep. Gel oğlum gel Rashford.
Marcus Rashford.
İş yapıyoruz şurada ya.
Werner. Oh, he's really opened them up here.
Artık atayım da rahatlayayım ya.
Well, it all counts for naught. Breaking at pace. Less than tidy on the ball, Martial. Aubameyang. And a good tackle.
Oyun bir yavaş ya.
Vallahi bak internette değilim.
Lacazette.
Ayağa paslarla çıkıyoruz her zaman. Ver bir daha. Şimdi çıkın oğlum. Çıkın. Çık çık. Hacı. Offside değil değil mi? İşte bu be. Werner.
Bakmadığımı aklıma.
Ortalar bu sene çok etkili ya. Werner, Aubameyang'ı da aldım. Genelde Oscar'la gidip, Lucas'la pardon. Lucas'la gidip orta açıyorum ama bu sefer Rashford da aynı işi gördü. Ya bu sene uzun forvetler işe yarıyor en azından ortalarda. Oldukça etkililer. Gel oğlum. Saçmaladığımın farkındayım.
High degree of difficulty to hit it on the volley like that, and it was close. Well, it's all about timing. You've got to wait for the ball to come down, and he's very, very unlucky.
Allah'ını seven defansa gelsin ya. Ya bu defansa gelin ya. Nasıl bu defansı halledeceğiz bilmiyorum ya. Çıldıracağım ya. Penaltı. Oha.
The referee blows the whistle. It is a free kick. Rashford.
Aha avladım. Ah.
Element of risk there, but he's won the ball.
Aa, Kudüs'ü. Bak saçma sapan hareketler yapıyorsun ha. Ya bizim de şey ya. Korner. Gel Rashford. Hocam. Aşkım ne yapıyorsun sen? Şey mi? Önümden geçme yarışı mı yapıyorsun?
Ay ne yapayım be?
Good use of advantage. The referee allowing play to continue.
Allah Allah, öyle bir yere kuruluyorsun.
Ya niye verdi ya? Offside miydi acaba?
Sanchez. Wijnaldum. And teammates to play it to. Rashford.
Çok iyi pas.
And here's Wijnaldum. Werner.
Ah.
It wasn't a great pass, was it?
Aa takılma.
Martial. Martial distributing shrewdly. And up for grabs
Aferin Ederson ya. Ederson mu? Ne yaşıyorum ben ya? Şu kahvenin içine ne koydun aşkım?
Aubameyang.
Abi adam iyi müdahale ediyor ya.
Now the Vipers might be able to profit.
Biz de iyi müdahale ediyoruz. Hoca bizim bizim. Hoca.
The outcome is a goal kick here.
Heh. Aman diyeyim.
Alan.
Yan toplar etkili arkadaşlar. Bir daha. Çok iyi pas.
Fired over.
Lan ne yaptın oğlum? Kafası yamuk. Yandık. Sterling bir de ya.
Wonderfully weighted pass. And will it be the leveller?
Orada var ya. Ne? Ne?
Referee has pointed to
Nasıl penaltı abi? Kafayı mı yedin sen Kudüs'ü?
see if they can level it up.
Abi çıldıracağım ya.
And a yellow card to boot.
İşte bu be.
Denies them from the spot.
Alisson.
Well, the crowd are doing their bit.
Herife Ederson dedik, bir de neler yaptı ya.
It might be. And able to close down the shot.
Hatayı artık affetmeyelim be. Yürü. Yırtıl be Rashford. Abi ne hücum edebildik, ne savunma yapabildik, ne kötü bir maç oynadım ya.
And showing fine vision. Lacazette!
Abi var ya, Allah'ını seven. Ne yaptı ya?
Over the touchline for a throw-in. Pressing high to win the ball. Havertz.
Of.
Rushing to deny him. Well, this late throw could represent their last chance.
Beşiktaş Dinamo Kiev maçına döndük ya.
Well, it's a strong save, isn't it? He certainly earns his...
Çüş ya hoca. Vermedim faul. Abi kafayı yiyeceğim ya. Kudüs satmış abi maçı herif ya.
Lacazette. Martial.
Abi önünü açtım herifin de. Çıldıracağım ya. Dur lan.
It into the area.
Ah. Of ne bunalttı ya.
Quality header, was it? Well, that was like one of mine, or more to the point, like one of yours, Derek.
Allah'ını seven defansa gelsin. Rashford git. Yok deve hoca. Hay gözüne ya. Bir vara bırak ya.
We might very well have late excitement here. Five minutes to go, and just one goal between them.
Aha. Aferin Alex Telles ya. Git.
The high press was very much on. It is to be a throw-in.
Herif ne baskı yaptı ya. Allah Allah. Empoli'ye döndüm ya.
Time to play it over. And putting his body on the line.
Abi şuna bak, ne yapıyorsunuz ya? Defansa gelin. Gelin hepiniz gelin lan. Allah'ını seven gelsin. Yok abi çıkaramıyoruz topu ya. Avluka.
This could level it.
Abi bu nedir ya? Terledim ya.
Impending danger.
Of. Atayım da futbolun işte güzelliği bu.
He just needs to remain icy cool.
Futbolun güzelliği burada. Oynamadı oynamadı. Golünü attı. Umutlar bitti. Taraftar çıkmaya başladı artık.
Scoreline four two.
İstifa. Yılmaz. İşte bu. İlk maçımızı kazanıyoruz.
Visitors come out on top lead.